Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Poyraz'ın hareketlerine bakar mısınız? Poyraz atınla nasıl dönüyor ya?
Bip bip. Bip bip.
Evet.
Anan.
Evet.
Ay anan.
Arabaları var.
Anan yugar.
Havuzu var, davulu var. Davuluna bir vurur musun babacığım? Ses çıkarsın.
Yok.
Orada davulun var ya arkada. Yani vuruyorsun ya. Ha, açık mı? Nasıl ses çıkarıyordu o? Aç istersen. Heh, orada geçtin. Ses çıkarmıyor mu? Hah. Aa, onun pillerini almıştık biz. Pillerini alıp neye takmıştık peki? Şimdi hatırladım.
Bu.
Evet, kepçeye takmıştık değil mi? Kepçeni al o zaman. Evet, biz kepçeye takmıştık. Şimdi hatırladım. O nasıl çalışıyor peki?
Baba.
Efendim? Allah, Poyraz'ın kepçesine bak. <laughs> Ama Poyraz kumandadan kontrol etmeyi bilmiyor galiba. Elinle yapıyor. Aa, arabaları çekelim. Bebekleri çekelim, bebekleri. Bebekler kazı alanında olamazlar. Değil mi babacığım? Bebekler kazı alanında olamazlar. Çünkü zarar gelebilir. Oo, ambulansı yıkıyorsun. Galiba <laughs> Poyraz'ın kepçesi nereye kaçtı? Kaydıran arkasına kaçtı. Getir babacığım geri, geri çağır. Geri çağır, geri bas. Geri tuşuna bas, geri gelsin. Geri tuşuna bas. Evet arkadaşlar, Poyraz bilemiyor kullanmayı. Kepçesi kaydıran arkasına kaçtı. Şu kaplumbağan çalışıyor muydu peki senin babacığım? O da mı çalışıyordu? Bakalım. Nasıl bir şeydi o? Aa, onu da kapattık herhalde. Yandan aç istersen onu da. Ha, orada mı açılıyordu? Aa, kaplumbağa gidiyor. Aa, arkadaşlar. Kedi sesi çıkarıyor, horoz sesi çıkarıyor, kurbağa, kuş, inek sesi çıkarıyor. Evet. Aa, kaplumbağa gidiyor arkadaşlar.
Nasıl gidiyor babacığım kaplumbağa? İstersen yere koy. Atın oraya koy babacığım. Atın oraya koy, orada gitsin. Kaplumbağa çok güzel gidiyor. Buraya babacığım, buraya. Heh, atı ittir oraya. Atı oraya ittir. Oraya mı koyacaksın? Ama gidecek şimdi. Aa, çalışmıyor mu yoksa? Pili mi bitti? Aa, pili varmış. Aa, kaplumbağa geliyor. Kaplumbağa geliyor.